ÖrgüTube kanalından herkese merhaba. Bu yelek modeline cepken yelek modeli denebiliyor. Efe modeli diyen var ya da ata modeli diyen var. Hatta damat yeleği bile diyenler var. Ne dersek diyelim, şekli böyle. Uçları üçgen. İki parçası önde, bir parçası arkada. İstenilen renklerde yapılabilir. Üzerine işte cep yapılabilir. Arkasına yine bir aksesuar, artık adı neyse onun, ondan yapılıyor. İstediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz. İsterseniz tek renk yapın, isterseniz rengarenk yapın. Hatta şu iki cepkenini bile farklı renklerde yapabilirsiniz. Öncelikle bir ön, bir ön ve bir arka olduğunu söylüyorum. Şu önün nasıl yapıldığını göstereyim. Ben bunu kullandım. Şu ikisini. Bu ipe uygun olarak 3,5 numaralı şişle ördüm ama şimdi daha kolay görünsün diye 5 ile göstereceğim. Şöyle şunu bir kenara alayım. İpimizi alıyoruz. Öncelikle ilmek atarak başlıyoruz. Uç kısımdan başlıyoruz. Yani şuradan her sırada ikişer tane sağdan ve soldan arttırılarak buraya kadar geliyoruz. Buradan sonra arttırmadan devam ediyoruz. Koltuk altına geldiğimiz zaman 4 tane buradan kesiyoruz. Ön yakası içinse her sırada bir tane bir tane kese kese inceltiyoruz ve bitiriyoruz. Öncelikle alıyoruz, ilmek atıyoruz. Şöyle ilmek atmayı bilmiyorsanız da şöyle tutuluyor. 3 tane ilmek atacağız. Şöyle içinden dışından, içinden dışından 3. Çok kolay bir şekilde oldu. 3 tane ilmek attıktan sonra çeviriyoruz ve örmeye başlıyoruz. Bu tekniğin adı haroşa. Yani önü de arkası da aynı. Şöyle önden alıyorum. Haroşa da böyle geçiriyoruz. Atıyoruz, çekiyoruz. En kolay örülen tekniklerden bir tanesi. İlk sırayı bitirdik. Sonra dönüyoruz. Ben kenarları düzgün olsun diye ipi arkadan geçirip şöyle öne alıyorum. Sonrasında artık artırmalara başlıyoruz. Sağdan ve soldan birer tane artacak. O da şu anlama geliyor. İpi tutup çevirip çekiyoruz. Şu anda bir tane arttırdım. Yanındakini haraşo örüyorum yine. Bir tane daha arttırma. İpi çevirip koyuyorum ve sonuncusunu örüyorum. Şimdi burada bir sırada arttırma, bir sırada örme yapacağız. İpi kenarı düzgün olması için arkaya atıyorum. Şuradan şişi geçirip çekiyorum. Sonrasında yine burada arttırmış olduğumuz ilmek görünüyor. Şurada arttırmıştık bunu önceki sırada. Şimdi onu yine şuradan haroşa örüyoruz. Yanındakini örüyoruz. Önceki sırada yaptığımız arttırma geldi. Onu örüyoruz. Ve sonuncuyu örüyoruz. Böylelikle üçgen şekli oluşmaya başladı. Şöyle görünüyor zaten. Bu sırada arttırmamıştık. Şimdiki sırada yine arttırma yapacağız. İlk ilmeği hiçbir zaman örmüyorum. Onu aldım. Şimdi arttırma yapıyorum. Koydum. Yanındakini örüyorum. Onun yanındakini örüyorum. Örüyorum. Ve sondan bir öncekinde yine ipi çevirip arttırma yapıyorum ve örüyorum. Sonrasında bu sırada arttırma yok. İpi arkaya aldım. Şuradan geçirip örmeden öne aldım. Arttırma yaptığımı örüyorum. Sonrakini örüyorum. Onun yanındakini örüyorum. Yine arttırma yaptığım sondan bir önceki ilmek burada. Onu da ördüm. Ve sonuncu. İşte bu şekilde örgü güzelce büyüyor. Bu sırada yine arttırma olacak. İki sıra daha yaptıktan sonra arttırma yapmadan göstereceğim. Örüyorum ve sondan bir öncekinde yine arttırma yapıyorduk. İpi geçirdim, bıraktım ve bu sırada arttırma yok. Tamamen mantık bu. Bu arttırmayı ne kadar yapıyorum? Bu mesela benim elimdeki 1 yaşa kadar olacak bir büyüklükte yelek. Onun için bu arttırmaları 33 ilmek olana kadar devam ettim. Ama benim kullandığım ipler biraz yani ince, orta kalınlık da diyebiliriz. O şekilde. Daha kalın bir ip kullanıyorsanız daha büyük bir bebeği olabilir bu. Mesela daha kalın bir ip ve daha kalın tığlarla örerseniz 2 yaşa kadar, yani 1,5 yaşa kadar belki diyeyim, olabilecek bir büyüklük aslında. Bunu böyle dediğim gibi her sırada arttıra arttıra şöyle üçgen şeklini oluşturuyoruz. Şöyle Arttırma her sırada devam ediyor. İpi arkaya atıp öne alıyorum ya. İşte kenarları böyle düzgün oluyor. O yüzden öyle yapıyorum. Devam ettim, devam ettim. Şurası tam arttırmanın bittiği nokta 33 ilmek. 33 ilmek olduktan sonra hiç arttırma eksiltme yapmadan örmeye devam ediyoruz. Kaç sıra var burada? 37 sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Yani diyelim ki burası 33 ilmek oldu. Arttırma eksiltme yapmadan örmeye devam ettim. Ördüm, ördüm, ördüm. Koltuk altı ve ön kısımdaki yaka oyuntusunun olduğu yere kadar arttırma eksiltme yapmadan ördüm. Şu uzunluğa geldim. Şimdi burada koltuk altını ve yakayı keseceğiz. Nasıl kesiyoruz? Dediğim gibi bu yaş için şuradan 4 tane ilmek kesilmesi yeterli. İlmek nasıl kesiliyor? Şöyle 2 tane birlikte tutup birlikte örüyoruz ve yerine geri koyuyoruz. Şimdi bir tane kestim. Aynı işlemi bir kere daha yapıyorum. Şöyle ikisini birlikte tutup kapatıp yerine koyuyorum. 2 tane kesmiş oldum. Göründüğü gibi koltuk altı böyle oluşuyor. 4 tane keserseniz benim yaptığım koltuk altı oyuntusuna erişirsiniz. Sonra örmeye devam ediyoruz buradan. Devam ediyoruz. Bu sırayı bitirip döndüğümüz zaman koltuk altı burada. Burada da yaka oyuntusu olacak. Yaka oyuntusu içinde sadece her sırada bir tane kesiyoruz. Şöyle bir tane kestikten sonra örmeye devam ediyoruz. Şöyle artık koltuk altı burada kesilmeyecek. Böyle kalacak. Sadece yaka oyuntusu kesilmeye devam ediyor. Şöyle önceki sırada bir tane kesilmişti. Şöyle. Bu sırada yine bir tane kesilecek. Şuradan kesilip örülmeye devam edilecek. İşte görüldüğü gibi temsilen burası koltuk altı, burası da yaka oyuntusu. Yani mantığını anladıysanız eğer örülmesi çok kolay. Koltuk altı bir kere kesiliyor. Yaka oyuntusu her sırada bir kere kesilip örülmeye devam ediliyor. Aynı şuradaki gördüğünüz görüntü oluşacak.
İşte şekil bu. Her sırada birer kere tekrar ediyorum. Kesildiği zaman şöyle bir merdiven görüntüsü oluşacak. Bunu ne kadar ördüm? Şurası toplamda 17 sıra. Burası. Şurası 6 sıra. Şurası da 11 falan oluyor herhalde. Bu şekilde ben kendim göz kararı bir sayı oluşturdum. Tekrar edeyim. Şurası 33 sıra. Yani 33 ilmek. Devam ettim. 4 tane kestim. Burada da birer tane birer tane azalttım, kestim. Ve kaç sıra? 6 sıra arttırma eksiltme yapmadan gidince de böyle dümdüz çıkıyor. Aynı işlemleri diğer yakada da yaptım. Ve şurada dikkat ettiyseniz 3 tane, üçüncüsü de şurada düğme deliği var. Düğme delikleri de aynı kesme yapar gibi yapılıyor. Şöyle göstereyim. Diyelim ki şurada düğme deliği açacağız. Ben ipim ince olduğu için 3 tane ördüm. 3 taneden sonra bir delik yaptım. Şöyle. Onun için kenardan tercihinize kalmış 2 veya 3 tanesini örüyorsunuz. Sonra şurada düğme için delik açmanız gerekiyor. 2 ilmeği birlikte tutarak ipi alıp örüyorsunuz. Sonra geri yerine koyuyorsunuz. Burası kesilmiş oluyor. Sonra devam ediyorsunuz. İpin kalınlığına bağlı olarak bir veya iki tane kesme yeterli oluyor. Sonraki sıraya geldiğiniz zaman da o kestiğinizin yerine bir tane arttırma yapıyorsunuz. Burasını kesmiştik. Şimdi onun yerine bir tane arttırma yapıyorsunuz. Diğer öndeki ikiyi örüyorsunuz. Sonra o arttırma yaptığımız yeri gelip ördüğümüz zaman orada bir tane düğme deliği oluşmuş oluyor. Düğme deliği iki ilmekten de olabilir, bir ilmekten de olabilir. İşte şurası böyle düğme deliği oluşuyor burada. Yapımı çok kolay. Bunu kaç sırada bir yapıyorsunuz? Şöyle 3 parmak aralıklarıyla yaptım diyebilirim. Çünkü bu küçük bir örnek olduğu için 3 tane düğme bunda yeterli. Aynı mantığı uygulayarak büyükler için de, yani yetişkin erkekler için de modeli uygulayabilirsiniz. Tabii ki sayıları arttıracaksınız. Ne kadar arttıracaksınız onu da deneyerek, ben yapmadım çünkü, bulabilirsiniz. Şöyle bunu söylemeyi unuttum. Bu arka parça için de buradan 62 tane ilmekle başladım. Çünkü bu düğmeler olacağı için iki kanadın biraz üst üste gelmesi gerekiyordu. Normalde 66 burası. Şuralardan işte ikişer tane gideceğinden dolayı 62 ilmekle burayı başladım. Şurada 37 sıra falan var. Yani aynı şurası kadar. Şöyle şurası neyse burası da o. Yani örerken tam denk getirmeye çalışın. Ölçerek yapın. 17 sıra da zaten koltuk altından sonra var. Şimdi ben bunu bitirdikten sonra yine 4 tane de burada kestik. Eşit olması için. İpi birazcık keserken büyük kestim, uzun kestim. Onu geçirdim ve şuradan şimdi dikmeye başlıyorum. Bu ucu tam şu arttırmaya başladığımız noktaya denk gelecek. Böyle karşılıklı kenarları ilmekleri kaçırmadan dikeceğim. Nerelere dikeceğim? Burayı dikeceğim. Koltuk altı tabii ki açık kalıyor. Omzu dikeceğim. Diğer kenarında da aynı şekilde omuz ve koltuk altından sonrasını dikerek dikişleri bitirmiş olacağım. Yan dikişlerini ve omuz dikişlerini yaptığım her iki parça için buralar arka tarafları, dikiş yaptığımız yerler arka taraf oluyor. Çevirdiğimiz zaman düzgün bir şekilde dikişler içeride kalacak ve görüntü güzel. Bunlara uygun düğme bulmakta şu anda sıra ve tabii ki öndeki şu cep detaylarını unutmamamız lazım. İki tane cep sağda ve solda eşit yerlere dikilecek. Bir de arkası için şu süsümüz. Bunu da sağına ve soluna yine düğme dikmeyi düşünüyorum. Mümkünse lacivert renk buna yakışacak, olmazsa siyah dikilecek. Şu parçalar da öne. Mesela şöyle şu hizalar, düğme şurada olacak. Diğer düğme şurada. Şurası sanki iyi olacak gibi. Düğme de böyle gelecek çünkü. Şöyle olabilir. Bunu buraya dikeceğim. Şöyle. Çok belli olmayacak. Dikişleri görünmeyecek. Bir de sırayı bozmadan. Bu arada video ile ilgili görüşlerinizi, beğenilerinizi veya beğenmediğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa yorum olarak alt kısımda yer var. Oraya yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ki görelim beğenmiş misiniz? Ne düşünüyorsunuz? Abone değilseniz de mutlaka abone olun. Böylece videoları anında görebilirsiniz.
Bizim Instagram ve Facebook adreslerimiz de var. Oradan videolara bakarak ördüklerinizi paylaşıyorsunuz. Bunlar hoşumuza gidiyor. Ben de oradan paylaşıyorum. Güzel oluyor böyle bir etkileşim. Siz de yaparsanız mutlaka paylaşın. Görelim. Bu şekilde dikiyorum. Bunu çok farklı şekillerde süslemek mümkün. Aklınıza gelen başka bir şey varsa şöyle üstüne mendil detayı da yapılabilir. Böyle de güzel olur. Tamamen sizin elinizde. Siz yeter ki mantığını anlayın. Zaten anladıysanız çok kolay yapacaksınız. Sayıları da burada tıpatıp aynısı olmak zorunda değil. Çünkü kullandığınız iplere göre de değişir. Biraz deneme yanılma yöntemi kullanılabilir burada. Daha büyük olmasını istiyorsanız da yine deneyerek, ölçerek yapabilirsiniz. İşte ceplerden bir tanesi bitmek üzere. Geriye düğmeleri dikmek kalacak. Onlar da basit zaten. Bitmiş halini siz kapak fotoğrafında görüyorsunuz şu anda. Ben bitince göreceğim. Tekrar söylüyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Şöyle göstereyim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.